Şimdi internette çok önemli kelimeleri tekrar edeceğiz. Ama birazdan da phrase'leri yani kalıpları konuşacağız. Ama önce kelimeler diyelim. Access yani internete arkadaşlar giriş. Access eğer iyi değilse internet erişimimiz kötüdür. Account yani bir hesap. Bir hesabımız oluyor. Addict, internete bağımlı olabiliyoruz ya da bağımlı değiliz. Attachment yani dosya eki. Bir e-mail gönderdiğimizde ek bir dosya açabiliyoruz. Attachment, o işareti de işaretlerde çalışmışsınızdır. Click yani tıklıyorsunuz. Check, check ediyorsunuz, kontrol ediyorsunuz. Comment yani yorum. Herhangi bir sosyal forumun altına yorum yazabiliyorsunuz. Confirm yani onaylamak. Connect bağlantı, bağlantı kurmak, connection bağlantı, content içerik yani herhangi bir sosyal platformun içeriğini okuyabilir ya da konuşabilirsiniz. Herhangi bir dosyayı delete yani siliyorsunuz. Double click çift tıklama, download, download yani download indirmek. Bunun zıttını yazalım. Upload yüklemek. Yani download internetten bilgisayara bir veri, bir müzik, bir dosya indiriyorsunuz, bir şarkı. Ama kendiniz bir şey yüklediğinizde bilgisayarınızdan internete buna da upload diyoruz. Enter giriş yapmak, file dosya, follower takipçi, follower friend request yani arkadaşlık isteği, login oturum açmak, bu önemli. Oturum açmak, bu da oturum kapatmak. Yani log out. Notification bildirim, online, offline yani çevrim içi, çevrim dışı and password bu da şifre. İnternet kelimelerini tekrar etmeye devam edelim. Post yani göndermek, yayınlamak, publish yayınlamak, reply cevap vermek yani answer, register kaydolmak, register, register, search, look for yani araştırma yapmak, araştırmak, aramak. Look for and search. Search engine, search engine arama motoru. Settings ayarlar, send göndermek and sign işaret, sembol. Share paylaşmak, işte yorum paylaşıyorsun, resim paylaşıyorsun, bir görsel paylaşıyorsun. Sign up, bu da kaydolmak, register gibi. Subscribe, subscribe abone olmak. Abone olmayı unutmayın bu arada Las Academy AC'ye. Social network, sosyal ağlar, sosyal network sites diyelim. Sosyal ağlar, type yani klavye ile yazmak, tuşlamak. Usage kullanım, user kullanıcı, web browser web tarayıcısı.
Last stage, son aşama internet ünitesinde arkadaşlar. Purpose yani amaçları konuşalım. İnterneti neden kullanırız? Do online shopping yani online alışveriş yapmak için. Check notification yani bildirimleri, hatırlarsınız bildirim kelime bölümünde konuşmuştuk. Kontrol etmek için. Buy a ticket, bir bilet almak için. Pay the bills, faturaları ödemek için. Pay the bills. Watch a movie or film, bir film seyretmek için. Follow the news, haberleri takip etmek için. Do online banking yani online bankacılık yapmak için. Search for information, bir bilgi araştırmak için. Help people, insanlara yardım etmek için. Practice foreign language, yabancı dil pratiği yapmak için, öğrenmek için, kurslara katılmak için. Make new friends, arkadaş edinmek için. Make travel arrangements yani seyahat ayarlamaları yapmak için. Look for an address, bir adres bakmak için. And share a photo, bir fotoğraf, bir görsel paylaşmak için. Do research, araştırma yapmak. Follow an online course, online bir kurs takip etmek. Keep in touch, bu kelime önemli demiştik, iletişim kurmak. Keep in touch with friends and people. Find local events yani yerel etkinlikler bulmak. Mesela konser olabilir, bir kulüp aktivitesi olabilir. Chat, sohbet etmek. Search for different recipe yani farklı yemek tarifleri için araştırma yapmak internette. Search for different recipes, surf the internet yani internette dolaşmak amaçlarımız olabilir. Bunlar gerçekten önemli ifadeler. Diyalogların içinde, soruların içinde bu ifadeleri göreceksiniz sevgili gençler. Şimdi önemli bir noktaya geldik. Internet safety yani internet güvenliği, internet kullanırken her dosyayı açmamayı, her dosyayı indirmemeyi, bunları öğrenmemiz gerekiyor. Bunlar nedir? Don't share personal information. Don't share personal information yani kişisel bilgileri paylaşma. Share, don't share, paylaşma. Don't share your address with strangers. Yabancılarla adres bilgilerini paylaşma. Don't share your address or addresses. Don't believe the news on the internet. Ya da şöyle diyelim, don't believe every news. Yani her habere inanma. Spekülatif haberler olabilir, yanlış yönlendirilen haberler olabilir, fake haberler olabilir. Don't believe, inanma. Refuse unknown people's friends request. Request yani istek. Bakın, tanınmayan insanların, bilmediğiniz insanların arkadaşlık isteklerini kabul etmeyin. Reddedin. Refuse unknown people's friend requests. Keep your password secret.
Yani şifrenizi gizli tutun. Keep your password secret. Check your files before downloading. Yani en çok genelde yaptığımız şeyler internette bir şey indirmek. Müzik indiriyorsun, film indiriyorsun ama virüs dolu bir dosya olabilir. Bu da sizin hem telefonunuza hem kullandığınız device yani alete zarar verebilir. Bu da çok önemli. Cihazları konuşalım sevgili öğrenciler. Devices, desktop, masaüstü, bilgisayar, laptop, laptop yani dizüstü, smartphone, akıllı telefon, PC, personal computer, keyboard, klavye, screen, ekran, modem, speaker, hoparlör, webcam, bilgisayar kamerası, button, düğme, yani kullandığınız her mesela klavyenin tuşları bir button aslında. Software, yazılım, turn on, açıyorsunuz, turn off, kapatıyorsunuz. Okay. Broken, bozuk, çalışmıyor. Mobile devices yani mobil cihazlar.